I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Yeni videolarımı kaçırmamak ve kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.
I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view.
Ayrıca bildirimlerinizi açarak her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz.
The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Şimdiden teşekkürler.
Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood.
Evet arkadaşlar.
But then I cut myself off from the rest of the room.
Bugün değişik bir merada,
I know that time can heal it all if you're patient and soon.
evet, Orhan Bey'in misafiri olarak buralardayız. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Oltalarımızı hazırlıyoruz. Hedef balığımız perch. Drop shot'la başlayacağız. Kaç gram taktın?
Küçüğü
10 mu?
Uzayınca sar altına. Bir şey bu.
Ben de 20 takayım. Evet, şöyle drop shot kurşunu kullanıyoruz. Şu an takımım benim 0.23'lük florokarbon. Taktık. Sıkıştırdık. Evet, oltamıza taktık. Hafif saralım.
Böyle az kaldı.
Baca buralarda bir yerlerde.
Ha, çok gelmişiz Tolga. Evet, şimdi yememi seçmeye çalışıyorum. Buradan. Ne taktın Tolga?
Yeşil.
Yeşil. Hava açtı. Ben de şunu takayım. Yok, şununla başlayacağım. Şunu.
Şunlar pörç. Büyük pörç.
Switch gibi.
Üçlü.
Bunlar dipte olur.
Ha.
Piramit şeklinde yazar.
Böyle dalmak lazım.
20 metre derindeyiz.
Biraz böyle.
Evet, şu an 21 metredeyiz. Zaten şeyde de gözüküyor. Hazırlıklarımızı yaptık. Oltaları hazırladık. Hepimiz hazırız. Şimdi önce bir balığı bulalım. Balığı bulduktan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Balık atladı.
Benim de atladı. Yalnız hiçbir yere atmıyoruz ha. Avuzum seyredin.
He. Aynen. Hacı bence balık yok.
Az ilerleteyim dedim.
Ben şey yaptım. Atçek yapıyorum ikidir. Ha böyle ileri.
Tamam, ileri doğru gidiyorum.
Orhan iyi bir balığa taktı. Ya ortalardan taktı ya da
Çok iyi.
of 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 of. Adam günün. Aha ben de taktım. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oo, boya bak, boya bak. Çabuk tor lazım. Aha da kaçırdık.
Hadi ya.
Ya aynı boy ya.
Evet evet. Az küçük ama olsun ya.
Kaçırdık yalan. Aynı aynı. O şu an gelenlerin hepsi aynı gelecek.
Hadi hadi gözün aydın. Makine bir taraftan suya girdi.
Yok fark et. Şunu al al.
Bunu çıkarsana.
Aha aldım.
Aynı gerizekalı yakalamışsındır inşallah.
Özcan bana ver lan.
Çabuk ki gidecek.
Aldın mı?
Aldım.
Ver bana şuradan.
Çok kötü dolandık.
Kılıcımı çırpmış.
Lan öbürünü de kaçırmasaydık iyiydi.
O bence aynı balık. Kırmızı kırmızı la bu.
Kızıl kanat dedikleri kadar var değil mi? Bir tane ufaklık. Hemen ne yapıyoruz? Salıyoruz. 9. Aldım. Kayıtta mı lan? Kayıtta mı? Güzel. Oo, çok güzel balık.
Kepçe mi istiyorsun?
Aha. Acık üçlü de hemen.
Yaklaştırman lazım.
Dur kafayı alayım. Teşekkür ederim. Dur şimdi. Aa, üçlüyü yutmuş ya ağızdan. Neyi kaçırdın? Güzel bir balık. Emrah için salayım mı?
Onu götüreyim ben evde yerim.
Vallahi.
Aha.
Aldın aldın.
Hocam çok iyi balık.
Tamam dur. Ben kayıttayım.
Evet. Küçük bir tane daha yakaladık. Bunu da salacağız tabii. Hemen geldi yere.
Hop. Ha, bunu da salayım ben. Hadi bakayım. Dur. Arkadaşlar şimdi bu balığı sevgili Emrah için salıyorum. Emrah, bu balık senin için. Öpüp gönderiyoruz.
Junior.
2-3 tane büyük var ama hacı. 1, 2, 3, 4 tane. Aldın mı?
Güzel. Küçük yandan almış.
Popişten takmış.
Hacı bak burasında yara var. Gördün mü? Mantar gibi. O yüzden mi acaba kırmızı kırmızı?
Nasıl?
O yüzden mi acaba kırmızı kırmızı?
Bu ne lan? Yok. Oo, o ya balıkmış ya. Ben de takıldım mı takılmadım mı anlamaya çalışırken. Aa, o neydi lan? Çünkü vurdum ya böyle döndü, ona bakıyorum yani bir yerime gidiyor şey, taktım mı? Döndüğünü anladım misinenin. Hani tekrar şöyle kuvvet verirken gitti. Orada kafa attı. Böyle değişik bir olay yaşadım. Avı bitirdik. Geldik. Oltaları falan malzemeleri topluyoruz şimdi. Botu boşaltacağız.
Evet, avı bitirdik. Kıyıya çıktık. Botu çıkardık. Biraz toparlayacağız şimdi botu. Şöyle. Çantalarına koyup arabayı yerleştireceğiz. Biraz yanmışız. Korunmaya çalışsak da güneş mahvetti bizi tabi. Ağustos ayındayız. Avı bitirdik. Genel olarak aslında güzel bir av oldu. Güzel balıklar aldık. Her balığı çekemedik ama balık bulucuyla kıyı kıyı gezerek, koy koy gezerek hemen hemen her koyda balık aldık. Rüzgar çoktu. Rüzgar bizi bayağı bir zorladı. Aslında daha iyi sonuçlar alabilirdik ama her yerde çapa atamadık çünkü. Atsak da tutturamadık. Balıkları da kaçırdık tabii. Rüzgar çoktu. Dönüşte anca rüzgar durdu ama faydası yoktu. Balık vurmadı zaten. Güzel bir avdı canım. Günü kurtardık. Keyifliydi. Uzun zamandır buraya ava gelmeyi planlıyorduk. Başardık, gezdik, tozduk. Biraz keşfimizi yaptık. Keyifliydi. Bizi burada misafir eden sevgili Orhan'a da çok teşekkür ediyorum. Misafirperverliğinden ötürü o da güzel balıklar aldı. Daha güzel avlarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Rastgele.